Hastalara gençlik aşısı önerirken bir soruyla karşılaşıyorum. Bu yüzünde bir böyle lifting, germe olacak mı, yüzüm gerilecek mi diye sorular geliyor. Gençlik aşısı yaptığımızda evet cildimiz sıkılaşıyor, daha parlak, genç, dinamik gözüküyor. Ama artık elimizde lifting yapan bir gençlik aşısı da var. Bunun avantajı ne? Bir sürü noktaya uygulamıyoruz da belli noktalara uyguluyoruz ve yüzümüzde asıcı bağ dediğimiz lifting yapıcı bağları kuvvetlendiriyoruz. Bu bize ne olarak dönüyor? Yüzümüz yukarıya doğru lifting dediğimiz gergin bir hal alıyor. Bunu neyle taçlandırıyorum? Diğer Jalupro preparatıyla taçlandırıyorum ve sonuç size bir yıl süren lifting olmuş, yani gerilmiş ve nemlenmiş parlak bir cilt oluyor.